T V canavarları bize saldırmak üzere ve onları kumandamızda kontrol edeceğiz. Videoyu mutlaka.
Beğenelim.
Hadi başlayalım. Evet. Oynat bakayım yavrum. Artı eksi kanal. Ana kapat. Ana! Televizyonu direkt kapatınca bölüm mü geçiyor? Oyna ya, oyna dememişiz. Büyüt bakayım. Oğlum ne kadar büyüyeceksin? Oho! Balon oldu televizyon resmen. Tamam. Buna bas bakayım. Kanal değiştir. Ha evet. Kötü kanalı kumandayla iyi yapınca dedim derken geldi, üstüne geldi.
Geliyor.
Hop. Kapattım. <laughs> Çok değişik bir oyun arkadaşlar. Elimizde kumanda ve televizyonlara hükmediyoruz. Televizyon kralı.
İyi.
Yusra üstüne yavaş yavaş geliyor kızım. Artık ona ne yapacağına kendi karar vermen lazım.
Kapattım.
Kapatmaya e, değişik şeyler yapabilirsin mesela, ne bileyim böyle. Ha, onlar da varmış. Televizyon kapandı ama hala büyümeye devam ediyor. Diğeri ufak ufak yanaşıyor.
Açılmıyormuş.
Ufak ufak. Bir kanal değiştirmeye ne dersin? Geldi. Geldi ya, kapat demiştim. Geliyor. Geliyor. Ha, televizyonun başı döndü. Arkadaşlar bu kadar kalabalık niye gidiyoruz canım benim?
Baba bak. Değiştire basınca onlar geliyor bak. Aşağıdaki kumandakiler geliyor.
Yok ya.
P'ye basınca.
Oğlum gelme, seni kapatıyorum. Seni değiştiriyorum. Aha, ana! Mutlu televizyon olunca bize yardım ediyor. Bunları biri kontrol ediyor. Uydudan bunları kontrol altına almışlar.
Mut. Hayır bak ver.
Yap bakayım canım. Üstad geliyor, üstüne geldi kızım. Bölümü kaybedeceğiz. Çabuk kapat. Çabuk kapat. Kapat. Kızım neden böyle yapıyorsun? Bir dakika, benim bölümüm diye ya arkadaşım, bir sene.
Bak.
Senin benim anacın olsun.
Bir tane mutlu yap, diğerlerini öldürüyor.
Seni kapatıyorum. Ana kapanmıyor. Ha kapandı. Şu. Değişti bakayım. Ana o kaldı. Şimdi sen seni ne yapayım? Seni büyüteceğim. Ve seni iyi bir televizyon haline getireceğim. Tamam mı? Heh. Oba! Büyü oğlum. Büyü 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 büyü. Parçala onu. Onu parçala. O nereye gitti? Seni hemen kapatıyorum. Çok iyi değil mi ya? Oyuna bak.
Evet.
<laughs> Hayda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hakikaten hiç küçültmemiştik ama küçülünce daha hızlı geliyor.
Ben büyüteceğim bak.
Abi niye öyle bakıyorsun ya?
Mutlu yapıyorum, diğerlerini öldürüyor.
Yusra mutlu yaptı arkadaşlar. Mutlu televizyonlar bizi tutuyor. Kötü televizyonlarsa bizim karşımızda. O niye bittin evladım? Geçtim bölümü. Ver bakayım yavrum. Bir de babişkon tadına baksın. Yusra böyle bir televizyon olsaydı.
Baba değiştirsene şunlarını.
Kumanda değiştirme varmış ya. Bunları alamıyoruz herhalde. Ben anlamadım. İleriki bölümlerde mi verecek? Kumanda not tuşları.
Oğlum bir dakika, bana ne? Ölüm tehlikesi mi? Ana! Yürü oraya bak. Sen de değiş, gidip onları parçala birbirinize. Geçtik. Tamam. Ha, oba! Patron var. Patron televizyonu. Herhalde o da L C D olarak gelecek karşımıza. Büyü yavrum.
Bak bir sen bir ben biz. Bak bir ben.
Bir sen sonra boss sende.
Sonra ben, bir sen, sonra ben, sonra sen boş sende.
Ee, kapatayım seni yavrum. Bana gelme evladım. Kapatsana oğlum televizyonu. Tele, televizyon bana gel. Televizyonu kapat.
Kapatma o.
Aa, bir dakika, geride kalmış. Gördün mü? Bak şurada. Küçük şunu, küçük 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 küçük. Bak şunu yakalayacağım şimdi bak. Ha. Aha. Kapat. Oğlum kapatsana. E bu bölüm... Ana! Arkamdaymış. Hemen kapatıyorum, oraya gidiyorum.
Kapatma o değil.
Kapat televizyon. Kapat ya. Direkt kapat. Şunu da kapat direkt. Yürü oğlum, ilerle bölümleri. Seni de kapatıyorum direkt. Kapatsana canım. Tuş işlemiyor. Pili bitecek şimdi, ayva yiyeceğiz. Benim anlamadığım. O nereden geldi? Ha, ben geride var sanarken arkadan bana tuzak kurmuşlar. Bu elden sonra Yusuf sen de ben karışmıyorum kızım. Abo! Ben
Direkt geç yani.
bu nasıl oldu? Oyna.
Kapattı.
Yusuf pat diye kapatma kızım televizyonları. Birazcık can çekişsinler. Ondan sonra kapat. Oyna da yavrum. Yusra patron geliyormuş, patron. İyice büyüt seni bir lokmada ne yapsın?
Oha havaya uçtu.
Kapat! Hayır!
İlk önce bunu yapacağım.
Oyna demeden ona hiçbir şey yapamazsın. Evet abicim, evet. Televizyonların ayakları çıktı. Kendine geldi. Ey kafayı. Kapat. Şurayı iyi televizyon yap bari. Yusra ne yaptı? Ayaklarına dolandı kızım. Şunu bari git. Ver evladım. Allah'ını seversen ya. El ayağı birbirine girdi. Yiyecek şimdi. Bak şunu şöyle yapacaksın canım. Bak bak şu. Bu kadar. Şunu indir yavrum hemen. Vur ona bir tane, gidelim şuradan. Oh be. Bu kadar ya. Bunu yapamıyorum mu ya? Şu kadar mı vereyim bakayım. Hmm, böyle daha iyi oldu.
Kakıllarım bile yapamaz.
Kaybetmek. Bas ve obo. Yusra, televizyonları aktif et kızım.
Bunları hemen iyi yapalım.
Televizyonları aktif et.
Ah!
Son dakika değiştirdi. Evet. Ne oluyor? Yusra ne yapıyorsun? Hadi kızım.
Bunları da iyi yapacağım.
Ha, değiştir. İyi yap hadi hadi. Oho, Yusra iyi yapana kadar dünyayı alt üst etti bu televizyonlar. Bu nerede yapacağım?
Şimdi şunu aktif edebiliyor muyuz? Gel yavrum gel. Şunu da aç. Ha! İşte bu, hadi bakalım. Televizyonların savaşı. E bunu ne yapacağız?
Çok hızlı geliyor.
Ha bir dakika. E kapağı açacak.
Bak canı var orada.
Canını ana vurmaya başladılar.
İyi yap hemen onu, onu da vursun.
Oğlum ya. Bir dakika. Bunları keşke büyütseydik ya. O aslında be, iyiydi. Yusra geliyorlar kızım.
İyi.
Yusra şimdi, şimdi Yusra patron varmış. Bu patron çok tehlikeli. Müzik setli televizyon. Değişik bir televizyon. Kumandayla televizyonlara. Aa! Yeri. Sen diğerini görmüyor musun?
Görüyor musun?
Birazcık reflekslerini geliştir. Seni bahçeye götürüp çalıştırmak istiyorum kızım. Hareketlenmen lazım. Bir anda dönüp şimşek gibi çarpman gerekiyor.
Ee, kapatayım mı? Ne yapayım ben bunu?
Ben de bilmiyorum ne yapacaksın.
Ah! Öldü.
Evet. Bunların işini bitir. Hadi. İndir.
Bitti işin.
Tamam, diğeri. Diğeri hadi bakayım yavrum. Hadi. Kapattı.
Acaba geri açmak var mı onlar?
Kapattı. Geri açmak var. Bu ne? Kardeş merhaba, nasılsın? Seni bir büyüteyim bakayım ne oluyor. Oğlum bak seni büyütüyorum. Bana bir şey yapma. Tamam mı?
Ha.
Bak seni dünyaya kadar yaptım bak hareket. Ama beğenmezsen seni kapatabilirim. Aa nerede o? Şöyle. Üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Nötr oldu şu anda. <laughs> Korktum mu?
Böyle.
Abo! Arkadaşlar örümcek televizyonlar, yarasa televizyonlar çıkmaya başladı. Ve küçük L C D televizyonlarımız da var. Onlar da bizi saldı. O kapandı artık.
Çalıştırıyorum.
Fişini çekti. O bitti artık. Tamam, ondan ümidi ümidi kes yani. Sağ patlat. Aha. Üstlerine saldı Yusra. Büyük de bir televizyon karşımızda. Ay Yusra. Bu televizyonların gerçek olduğunu düşünsene.
Hmm.
Öne bakayım ne yapacaksın.
Çocuklar, size bir şey söyleyeyim mi? Bizim televizyonumuz da böyle.
Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ciddi misin?
Yani öyle değil de.
Nasıl yani? Bizim televizyonumuz böyle mi?
Evet.
Kapat.
Çünkü neden söyleyeyim mi?
Geliyor üstüne diyor.
O itiyor itiyor bak. Neden söyleyeyim? Çünkü tele, televizyonumuz televizyonumuz bizim televizyonumuzu kapatınca bir tane yüz oluşuyor böyle.
Bir yandan da indir onları.
Yüz oluşuyor, görüşürüz diyor bize.
Görüşürüz.
E, yüz oluşuyor ya markasından dolayı.
Ha, evet. Doğru söylüyorsun. Anladım. Aa, aynen aynen. Marka ismi vermiyoruz.
Markadan dolayı bir tane kırmızı yüz oldu.
Bana televizyonu bedava mı verdin kardeşim? Niye reklamını yapıyorsun? <laughs> Ona iyi bir şey geldi gene. Yusra patrona gelmek ister misin? Kapat oğlum, seni uğraştırmayalım.
Patron.
Kapat, patrona geliyoruz.
Patron çok...
Kumanda bende kardeş. Oo! Şunları aktif etmem gerekiyor hemen. Aç.
Aç. Gelme.
Kumanda bende, gerisi sende.
Değiştirdim. Şu yukarıdaki değiştir şunu, kapat.
Aynı bunların gibi kırmızı bir yüz oluşuyor.
Kapat. Ana, kapatma hakkımız bitti. Gördün mü?
Oo, üç tane varmış. Bak orada var.
Kapatma hakkımız sayılıymış.
Bak bak o.
Patron bebe geliyor bak.
Aa, bak bak bak. Bir tane kaldı.
Hani? Aynen kızım. Demek ki hepsini kapatamıyorsun. Değiş yavrum. Gelme. Onu da değiştirdik. Şu. Kapattık. Tamam, devam et. Ayda arkadaş sen neyin nesi böyle? Yapma.
Direkt kapat yani.
Çok büyük oldu İsra Boss. Oo.
Ah!
Hadi bakalım boss'a geldik. Oyna yavrum, oynat.
Sen oynadın, ben de.
Çabuk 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 dönüştür, onlar üstüne geliyorlar. Oba, hoparlörler geliyor. Yusra solda da var. Yarasa, yarasa televizyonlar, yarasa. Aç. Diğerini aç. Diğerini aç, diğerini aç, diğerini aç.
Bir tane kaldı.
Çevir şimdi, izleyelim neler oluyor orada, görmek istiyorum.
Tamam.
Oba, müzik seti de. Yusra bu müzik seti. Bildiğin canlanmış bir müzik setiyle kapışıyoruz.
Keşke bilseydim.
Ne yapsaydı büyütseydi.
Keşke bilseydim.
Büyütseydi tek atardı, para parça ederdi. Hoparlör hoparlör hiçbir şey kalmazdı. Arkadaşlar televizyon savaşları oyunumuzun sonuna geldik. Kumandamızı herkese hükmettik. Bu tarz videoların gelmişi ne yapalım?
Ben de kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.